Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün FIFA yirmi üç kariyer modunda Ardeninho kaleci olsaydı ne olurdu buna bakacağız. Yanlış duymadınız, Ardeninho kaleci oluyor. Bilmeyenler için hemen söyleyeyim, YouTube'da çok uzun süren bir oyuncu kariyeri serimiz vardı. Ve burada Brezilyalı çalımcı Ardeninho'yu yönetiyorduk. Ben de bugün dedim ki paralel evrende olsaydık Ardeninho bir kanat oyuncusu yerine kaleci olsaydı ne olurdu? Geçen sene aynısını agresif Arden'e yapmıştık. Çok sevmiştiniz ve bu sene Ardeninho'yu kaleci yapıyoruz. Şimdi beni böyle ilk defa gören bir insan diyecek ki ulan diyecek bu ne ruh hastası bir adam. Ardeninho diyor, yok agresif Arden diyor, kendi ismiyle karakterler oluşturmuş. Öyle dese mesela nasıl savunurum kendimi bilmiyorum. Werder Bremen'in kalecisi olacağız dostlar. Çünkü biliyorsunuz ki Almanya'da kalecilik ekolü çok iyi. Ya baktığın zaman Neuer gibi, başka bir isim söyleyin, çaktırmayın. Ter Stegen gibi işte ya da daha eskilere gittiğimizde Schumacher gibi kaleciler yetiştirmiş bir ülke Almanya. Ve bu yüzden de Bundesliga'da kaleci olmak istiyorum. Gel abi gel gel gel. Ver bana Ardeninho'mu. Ardeninho'mu ver bana. Nerede Ardeninho? seksen overall'lık bir kaleci. Ve ayrıca dikkatinizi çekmek istiyorum. Ardeninho'yu iyi bir kaleci yaptık. Hani baktığın zaman kaleci refleksleri, kaleci pozisyonu hepsi çok iyi. Ayrıca bir de tabii ki Ardeninho olduğu için dikkatinizi çekiyorum. Dribbling ve top kontrolü de çok yüksek. Bu da böyle bir adam. Kaleci ama dribbling de yapıyor. Çünkü Ardeninho. Bu arada bayağıdır Ardeninho gelmiyor. Onun finalini yapacağız ve güzel bir final olacak, onu da söyleyeyim. Ardeninho'muzla beraber birkaç antrenman yapacağız bu videoda. Üstüne maç oynayacağız. Bu videoya sizden en az, bak en az on bin beğeni bekliyorum. Çünkü neden? Ardeninho'nun forma numarası on kardeşim. Ayrıca bana ilk defa denk geldiyseniz ve daha fazla bu tarz kariyer modu videoları izlemek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ben hemen antrenman yapmak istiyorum abi, hemen. Dellendim şu an, bir kötü oldum. Geçen seneden hatırlıyorum, bu santrforla karşı karşıya antrenman çok sinir bozucu bir antrenmandı. Ama yapacağız. Kaleci pası antrenmanı da varmış. Başka yaptırmıyor. Tamam, onu biraz daha ilerledikten sonra diğer antrenmanlara da bakacağız kesinlikle. Bütün kaleci antrenmanlarını denemek istiyorum. Evet, Füllkrug geliyor. Füllkrug ha. Hop. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Füllkrug. Açıldım. Alanını kapattım. İşte bu Ardeninho. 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 Olay budur. Ardeninho şöyle bir baktı. Açıldı, yemledi. Ardeninho. Ah be, içeri çeldik ya. Kovaninho olduk. Kovaninho. Aa, Kovaninho devam ediyor. Oğlum. Hop. Aa, tahmin edemedim. Crossbar'a vurdu adam. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Tuttuk. Güzel. Ben bunu bir daha yapacağım. Bu çünkü hoşuma gitti. Ardeninho. Ardeninho. Aa, çok kötü yer aldım. Çok kötü yer aldım. Ardeninho olmadı. Ardeninho. Tamam, aldık, güzel. Şimdi Ardeninho. Lan oğlum kafayı yersin mesela ya. Ardeninho.
Abi mahvettik antrenmanı. Tamam şöyle yapacağız. Kaleyi de kapatmayalım. Baştan başlayacağız abi. Baştan başlayacağız. Full odağız. Ulan ilk yaptığım daha iyiydi ya. Neyse Ardeninho kalesinde dikkatli. Ardeninho açıyı kapattı. Hayırdır diyor, ben kaleciyim diyor. Şimdi hop lan oğlum ya. Açıldık ve mal gibi kaldık. Kovaninho'yuz harbiden şu anda. Kovaninho devam ediyor abi. İlk yaptığım daha iyiydi. Niye böyle oldu? Birazcık kalemde durayım derken. Lan oğlum onu da tut. Sen de çok yakına giriyorsun be kardeş. Mal gibi de kaçırdım. Neyse sıradaki çalışma. Kaleci pası. Degaj. Degaj atacağız abi, severiz. Severiz degajı. Bak. <laughs> Ha biz bunu yuvarlakla yapmayacağız. Ben yuvarlakla yapıyorum. Şöyle yapacağız. Sert fırlatmak da R bir X. Aa, güzel. Güzel. Elle bak. Elim ilen. Elim ilen. Heh. Tamam çok iyi. Şöyle yapacağız abi. Çok gitti be. Tamam bunu al artık. Güzel göz kontrol. Bir daha yapalım çünkü şimdi yeni çözdüm. Geldik abi şöyle verdik, bu bir. Güzel. Şu iki. Tam böyle ayağına ve fırlatıyor. Gürlü atar gibi atıyor bak. Bowling oynadı şu an. Gürlü olmadı. Alışacağız. Kaleciliğe alışacağız. Sakin. Bu videoda iyi bir kaleci olacağız arkadaşlar. Al bakayım şöyle. Baraja çarpacak diye korkuyorum her seferinde. Yine B yaptık. Tamam sonuçları görelim. A yapamadık antrenmanlarımızda. Sizden yorum bekliyorum. Kaleci olup bu videoyu izleyenler var mı? Hani altyapıda olur, spor okulunda olur. Kaleci mevkisinde oynayıp bu videoyu izleyenler varsa yorum yazın. Merak ediyorum. Bir de hatalarımız ne? Mesela antrenmanda ne hatalar yaptık abi? Bu mevkiyi bilenlerden sizden yorum bekliyorum. Harbi antrenman yapmamız lazım. Kadroya giremeyeceğiz. Böyle bir durum var. O zaman biraz daha antrenman yapalım abi, mecbur. Mecbur biraz daha antrenman. Zaten üç tane mi kalecilik antrenmanı var? Evet ya üç tane var. Rakibin şutlarını engelle. Direkt vuruyor mu abi hiç ilerlemeden? Oğlum bu kolay lan. Baksana. Son anda Muslera. Ah be olmadı. Dur. Birazcık şöyle salaktan. Aa, son anda Muslera. Bak bak şurada duruyorum. Salaktan. Aa, son anda. Güzel. Hop bunu rahat aldık. Heyecan yaratmak için burada duracağım. Oo, çok güzel uçuyor ya. Oğlum nereye attın lan? Öbür taraf boştu. Bak bak. Aa, geciktik. Uf, çok doksana attın lan. Son anda Muslera. Güzel. Geldi. Son anda Ardeninho. Sıradaki çalışma. Yine bir şey, kaleci pası. Bunu da hızlı hızlı yapalım abi. Antrenman yapmamız gerekiyor abi. Yoksa Werder Bremen hocası bizi oynatmayacak. Böyle bir durum var yani. Sonuçları gör dedik. Başka antrenman da mı ekleyebiliyoruz? Ama kaleci şeyi olmuyor tabi. Ulan biz kaleciyiz. Ne, nasıl başka antrenman ekleyemeyiz ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Antrenman yapmış olalım abi. Antrenman yapmadan sıkıntı çıkarıyorlar bize. Bizi sonradan alacaklar. İlk on bire girmek istiyorum ama ben. İlk on bir lazım bize. seksen üçte yedek kaleci olarak oyuna girdik abi. Böyle bir de adamız yani. Biz de böyleyiz. İlerleyelim bakalım arkadaşlar. Ya aslında bir maçta oynayıp kendimizi göstersek iyi olacak biliyor musun? Harbi iyi olacak ama şu antrenmanları bir simüle edelim. Lig maçında oynarız belki. Bundesliga'da oynamayı çok istiyorum şu anda. Çık dedik. Ee, bu maçları ufaktan simüle edelim. Ya da oynayalım mı? Bunu oynayalım ya. Ben bunu oynamak istiyorum abi.
Bunu oynayacağız. Geçelim. sıfır sıfır bir maç. Sonlarda oyuna giriyoruz. Haydi Ardeninho diyoruz. Vay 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 vay. Ardeninho geldi. Haydi bakalım. Haydi bakalım oğlum. Hedeflerimiz de yazıyor. Güneşli bir hava. Kaleciler sevmez böyle havaları. Ee, şuradan kamerayı ayarlayalım. Kaleci olarak yerimizi aldık. Atak bekliyorum abi şu anda. on numaralı bir kaleci gördünüz mü abi peki? on numaralı acaba başka kaleci var mı tarihte? Ardeninho belki de tarihte bir ilk. Hareket yapabiliyor muyuz buradan? Şımarık hareketler yapalım. Şımarık Ardeninho. Haydi bakalım oğlum. Geliyor. Geliyor Antony. Haydi oğlum kurtaralım. Ceza alanına geldiler. Atak yapın. Aa, lan oğlum. Saçmalamayın. Saçmaladınız şu anda. Şu anda saçmaladınız. Saçma saçma şeyler oldu orada. Geliyorlar yine. Yine geliyorlar abi. Kalemizde iyi yer tutmamız lazım. Burada zaten gösteriyor nerede duracağımızı. Beklenmedik bir şut gelsin. Hadi be. Kurtaralım ya. Aha vur. Vur. Sekti oğlum, savunma biraz durun be kardeş ya. Gelmiyorlar. Gel bana, gel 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 gel. Gel pas gel. Hop. Hmm. Benim driblingim var yalnız ha. Kaleci olarak driblingim var. Aman bay bay. Aman bay bay. Ardeninho geliyor. Ardeninho de la Turco de la Braz. Lan oğlum kaç koş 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 koş. Koş koş koş. Dakika yetmiş koş. Bırakma onu. Tamam buralardayız. Haydi kaledeyim kaledeyim. Hoppa tuttum. Güzel. Güzel, kendim önüme aldım. Şimdi Ardeninho'yum ben. A aman aman. Sakin. Beyler ben biraz toplu oynamayı seven kaleciyim yalnız. Şey gibi. Higuata gibi. At mesela. At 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 bana at. At bana. Bak Higuata'nın akrep vuruşunu yapacağım. Oğlum takmıyorlar beni, buradan duymuyorlar abi. Ha, gel artık şöyle be. Oo inatla gelmiyorlar. Oğlum siz hasta mısınız? Bekle lan. Gel yakına gel. Yakına gel, yakına gel, yakına gel, yakına gel. Ceza alanına gir. <laughs> Ulan dur ya, taca attık ya. Hayır ya. Bak bunu da ki herkes yapmaz. Bak. Her, bütün kaleciler bunu yapmaz. Beyler kaçın. Kaçın. Kaleci vuruşu yapacağım. Kaç, al şunu. Hmm. Havadan attım ama güzel de gitti. Aha bizde kaldı. Bizde kaldı ama biz ayakları iyi kaleciyiz ya. Mevzumuz bu. Ayakları iyi kaleci. Kaleci kalesinden açıldı. Şimdi kaleci kalesinde değil kaleci. Aa lan. Aa, lan nereye pas verdik? Gol olacak. Hayır. Hayır, kaleme geçiyorum. Kaleme doğru geçtim. Sıkıntı yok. T- karşı takım çok salak. Çok salaklar abi. Maç bitti bunlar gelene kadar ya. Bournemouth'tan hiçbir şey olmaz abi. Bu nasıl takım oğlum? Atak yapamadılar. Kalede boştu. Bak arkadaşımla tartışıyorum. Ulan diyorum böyle karşı taraf mı olur diyorum. Tamam. Üzgünüz. Çünkü top kurtaramadık. Top gelmedi. Bir tane şöyle tuttuk az önce. Tek tuttuğumuz yaptığımız şey oydu yani. Palermo'ya karşı falan oynamayız abi. Dersimi aldım. Şöyle biraz ilerleyelim. Belli ki ilk on bire girmemiz de zor. Aa, Bayern Münih ve Atletico maçı. Ben bu maçları seçtim abi.
Öncelikle şuraya kadar bir gidelim. Şöyle birine kadar gideceğim abi. Oradan sonra Bayern ve Atletico maçlarında Ardeninho sahneye çıkacak. Kendini gösterecek. O maçlarda azar azar da olsa oynayacağız. Oha, rezerve aldı hoca ya. Hocam iki antrenman yapmadık diye bu kadar da olmaz ki. Yedeklere geldik. Bayern'e karşı beş dakika oynayabileceğiz herhalde. yetmiş altıda oyuna giriyoruz ve bir sıfır gerideyiz. Kaleci olarak bir golümüz yok mu peki? Girelim hadi. Şovumuzu yapalım. Ve şimdi Ardeninho Pavlenka yerine oyuna giriyor. Neden böyle bir değişiklik yapıldığını kimse bilmiyor. Pavlenka'nın niye kaleci forması yoktu? Hah tamam. Beni başka mevkiye alsalardı çıldırırdım. Düşünsene hani bizim şimdi şeyimiz var ya, driblingimiz, hızımız falan iyi olduğu için kanata alsalardı çıldırırdım. Kalemdeyim, kalemdeyim. Haydi Bayern hata izleyelim bir tane. Müller, Thomas Müller çıkardı. Gelemiyorlar. Defansımız bizim çok iyi ya. Werder Bremen defansına bak. Werder Bremen defansı coştu abi. Atağa geliyorum ben de. Ben de atağa geliyorum. Oyna bakayım oğlum geri. Şimdi atağı iyi izle. Atağı iyi izle. Ay bay bay. Bay bay. Rakipler karşımda, onu da geçtim. İki, aynı adamı iki kere geçtim üst üste. Şimdi Sane geliyor. Sane'yi geçemedim. Bir daha istedim. Bir daha istedim. Sakinim, sıkıntı yok. Şöyle önüme aldım. Baktım kaleye. Vurdum. Taca doğru gidiyor ya. Oha, pas oldu o. Pas oldu o. Lan oğlum. Basıyorum lan önde. Kaleci olarak önde basıyorum. Yalnız geri koşmanın zamanı geldi galiba. Ben geri koşayım. Ufaktan bir geri koşma şekli yapalım. Mazrui geliyor. Abi ne olur kaleciliğimizi sergileyebilelim artık ya. Yapamıyoruz, yapamıyoruz. Oyuna bir ayar çekeceğim. Kendi takımımın defansını ve özelliklerini kısacağım abi ayarlarda. Aha. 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 Kaleci kalesinden açıldı. Hayır. Yedik. <laughs> Ya. Gelen ilk topta gol yedim ya. Abi ya. Kovaninho'yuz ya. Kovaninho'yuz. Dur ben bu işi çözeceğim. E, top gelmiyor ki, ısınamadık ya abi, yani maça ısınamadık. Baya kötü bir gol ya. Bu kadar kötü yiyemezsin ya. Kötü yersin ama bu kadar kötü yer tutamazsın. Vay be, bu golü yedik. Utanç kaynağımız oldu bu gol. Diyecek hiçbir şey yok, ver bana. Ya zaten bir sıfır yeniliyorduk beyler. Bununla da iki oldu, ne yapayım ben şimdi free show, free skill show deneyeceğim bak. Skill show geliyor. Geliyor, gidiyorum. Gidiyorum. Evet tuttum, şöyle bir baktım. Ardeninho. Ardeninho geçti rakibine. Ardeninho hatasını telafi etmeye geliyor. Ardeninho. Ardeninho. Oh be. Oh be, o nasıl gitti? O nasıl girmedi o? Hayalleri suya düştü. Bütün maç pozisyon gelsin diye bekledi ancak gelen ilk pozisyonda yedi. Atletico Madrid maçı var. O maçtan ümitliyim abi. O maçta hem bana bol pozisyon gelecek hem de kurtaracağım. Ardeninho'ya inanıyorum. Hocam antrenman yapalım. Bizi rezerve attılar ya. Bizi rezerve attılar. Rezil olduk.
Ne kadar komik.
Şimdi şöyle biraz daha fazla süre almak için simüle edeceğiz bu maçı ve Şampiyonlar Ligi maçında en azından ellinci dakikadan altmışıncı dakikadan falan girmek istiyorum. Bak yetmiş sekizde aldı bizi. Sonuca geç diyeceğiz. Simülemizi ettik. iki bir yenildik. Ben girince mi yedik? Ben girince bir gol daha yemişiz. Öbür kaleci de yemiş abi. Ben ne yapayım?
Önemli bir noktadayız çünkü kendimizi kanıtlamak için son şansımız. Burada Ardeninho kaleciliğini sizlere kanıtlayacak. Hayırlısı olsun. iki sıfır gerideyiz. Takımın morali de bozuk. Umarım daha çok atak gelir ve ben o atakları kurtararak takımı ateşlerim abi. Hedefim bu. Hadi bakalım. Giriyor. Baba girdi. Baba girdi. Çıkan kalecinin normal forma giyinmesi de bir bug herhalde bu arada. Onu da görmüş olduk yani bugün böyle bir bug'dan haberim yoktu. Harbi geliyorlar. Antoine Griezmann. Şimdi çıkardı Morata. Morata şöyle bir döndü. Güzel bir pas verdi. Ceza alanındalar Griezmann. Abi adam doksana taktı. Ben ne yapayım ya? Her golü yedim bu videoda. Her golü. Griezmann evet sevindi orada. Lan bir kurtarış yapayım bari video bitmeden ya. Griezmann oraya kadar geldiğinde şöyle dursaydım buradan bir ihtimal kurtarırdım ama çok dibime geldi artık. Atletico Madrid geliyor. Geliyor, bomboş kalacaklar. Morata. Şimdi defanstayım. Paul. Morata açıldım. Kurtardım. Kurtardım. Böyle olur işte. Böyle olur. Oh be, offside'miş zaten. Olsun, ben kurtardım. Haydi abi, daha çok atak istiyorum. Açıldım bak. Ataklar geldikçe açılıyorum. İlk golü yeme sorunum var sadece. Hop. Aman be. Abi nereye vurdu ya? <laughs> Nereye vurdu? Nereye vurdu? Bir dakika, golün tekrarını izleyeceğiz. Hemen öyle kaleciye kızmayın abi. Ben nasıl yer tutmuşum? Ah be. Ya bir adım solda olabilirmişim. Kendi solum, sizin sağınız yani o açıdan. Bir adım öbür tarafta olabilirmişim ama yine zor bir şutmuş bence, bilmiyorum ya. Kurtarmak istiyorum bir tane. De Paul. De Paul kaleye baktı. Lan oğlum bırak, tutuyordum onu. Onu ben tutuyordum. Bıraksana. Hadi oğlum Antoine Griezmann, kurtardım. Müthiş bir kurtarış Ardeninho. Ardeninho'dan müthiş bir kurtarış. İşte bu video başından beri bunu istiyorum. Şu anda tatmin oldum ya. Ne sinir oldum şuna, bir kurtarış yapamamıştık. Gelin gelin bir tane daha yaparım. Şu anda forma girdim. Kimse kusura bakmasın, şu anda formdayım abi. Griezmann'ın şutunu ne çıkardık, şunun bir tekrarını izlesek mi ya? Griezmann ayak dışı vurdu. Çok güzel gitmiş. Kaleci kurtarışına bakar mısın? Bak bak şu odağa bak. Şu çıkarışa bak be. Geliyorlar, uzun bir top, kaleci kalesinden ayrıldı. Kaleci. Hocam hiçbir şey yok. Ya. <laughs> Kırmızı yiyebilirim. Yemedim. Free kick. Free kick haydi. Direkt kaleye vur. Direkt vurun lan. Kötü vurdu. Kötü vurdu. Keşke kaleye gelseydi de çıkarsaydım. Korner. Kornerler sıkıntı abi. Yan toplar sıkıntıdır kaleciler için. Aman ne oluyor? Açılar bir anda değişti. Correira. Correira baktı. Çok yakın. Çok yakın şu anda. Çok yakın, Memphis Depay vurdu. Kurtaracaktım onu gelseydi. Güzel güzel. Güzel şeyler çıkarttık bugün. Evet, dört sıfır yenildik. Ben girdiğimde iki sıfırdı abi. Ben yine iki tane yedim.
Bir de bizim kalecilikteki mevzumuz şey oldu bugün. Benden önce oyunda olan kaleci kaç tane yediyse ben de o kadar yedim. Böyle bir mevzumuz var. Üzülüyor tabii Ardeninho. Ağlayacak lan neredeyse. O kadar da üzülme oğlum. Şaka bir yana bence FIFA'nın kalecilik modu zor yani. Bir de en zoru şey abi. Bu gerçek kalecilikte de var bence. Pozisyon beklerken hani sana böyle bir şey gelene kadar, top kurtarana kadar soğuyorsun oyundan. Beklerken sıkılıyorsun, anladın mı? Bu yüzden top geldiğinde ne yapacağını şaşırabiliyorsun, kurtaramayabiliyorsun. Kalecilerden yorum bekliyorum bu konu hakkında. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Kariyer modunda başka neler görmek istersiniz? Benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.